Biliyor musunuz abi, sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok.
Elhamdülillah sıkıntı yok diyorsun. Geçinebiliyoruz.
Allah'a çok şükür. Yani bir sorunum yok.
Erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin?
Hiçbirine.
Neden abi?
Ee, hepsi hepsi al birini vur ötekini. E, birbirinden fark yok.
Yok mu dişine göre bir siyasetçi?
Ee, M H P var.
M H P.
He?
Cumhur İttifakı o zaman.
Aynen.
Neden M H P, Cumhur İttifakı?
Ya işte yani ideal o diyorum kendi düşüncemde. Yani iyi, iyinin kötüsü ortası yani. Ben öyle öyle düşünüyorum yani. Aklım öyle geçiyor. Herkesin kendine göre bir görüşü var.
Kesinlikle.
Ben de diyorum M H P diyorum ama kötünün iyisi diyorum. Hani diyorum bu diyorum idare eder. Ne diyorum kötü ne iyi orta. Kendi görüşümce öyle.
Peki bazı vatandaşa geçinemediğini beyan ediyorlar. Geçinemiyoruz diyorlar bazı vatandaşlar.
Şimdi geçineme şöyle bir şey. Bir ailede iki kişi, üç kişi çalışıyor. Ev kira, hayat şartları pahalı. Yani geçinme şöyle bir şey. Dört dörtlük beş parmağın beşi bir değil. Biri aşağıda biri yukarıda. Yani şimdi beş buçuk milyarla kimi geçinir, kimi geçinmez o harcamaya bağlı.
Sen geçinebilir misin?
Mümkün değil. Ya çalışan geçinir de çalışmayan geçinemez.
Çalışan nasıl geçinir abi beş buçuk milyar maaşı? beş milyar da kira versin.
Çalışan geçinir.
En ucuz.
Vallahi cumartesi pazarda çalışması lazım. Yani cumartesi pazar dinlememesi lazım. Devam et.
Geceleri de çalışması lazım.
Aynen. Ancak o zaman ya bir de çoluğu çocuğu varsa ancak full çalışması lazım.
Bu çalışması lazım.
Yani aynen. Ama ona kaç gün sene yaşar, kaç sene bünye dayanır orasını bilemem. on sene mi dayanır, on beş sene mi bünye biter. Yani bir bunun ortasını bulmak lazım. Ya hiç evlenmeyecek ya da hiç çalışmayacak.
Ne, neden bu durumlarda peki?
Ya hayat şartları pahalı artık, her şeye her şeye yüzde yüz.
Kim pahalı yaptı hayat şartlarını?
Ya işte onu ben kim yaptım yorum yapamayacağım. Yani şimdi ona bir şey diyemeyeceğim yani.
Çünkü M H P'lisin, yorum yapamazsın.
He, yorum yapamam yani <laughs> bir, bir şey bir şey bir şey diyemeyeceğim yani. Yani şöyle diyeyim. Şu yaptı bu yaptı diyemeyeceğim çünkü hani e, birisi bir zam yapmış ama kimin yaptı ben bile, bilemem yani. Ama e, bir kimi geçinir kimi geçirmez bir şey diyemeyeceğim. Hani herkesin geçimi kendine. Ama ben, benim bir sıkıntım yok şu an.
Kira, ver, kira ödüyor musun? Ödüyor musun kira?
Yok, ev kendimin.
Kira olsa ne yapacaksın?
Kira olsa herhalde buralarda gezemeyiz <laughs> herhalde elimiz bir elimiz işte olur sürekli.
Kirada olan vatandaşı üzülmüyor musun?
Ya onlara çözüm yolu yani onlar eğer bir yerde çalışıyorsa adam kiracıysa altı bin lira mı alıyor ona sekiz bin lira maaş versinler diyorum yani. Hani en azından kiracı olsun işveren biraz yardımda bulunsun diyorum ama
İşveren de diyor prim ödüyorum ben diyor. K D V ödüyorum, Ö T V ödüyorum diyor.
e, şimdi beş buçuk veriyor işçiye, adam eğer kiracıysa sekiz versin, niye?
Yeter bu kadar verebilirim diyor.
Malın sadakası fitresini de versin. Sadaka fitresi birer bin lira da bak bin lira sadaka olsa bin lira fitre olsa sekiz bin yapar.
Düştük, fitreye muhtaç kaldık şimdi.
Hayat pahalılığından. Hayatın yani pahalı olmasın.
Kim yaptı bu pahalı? Gözünü seveyim söyle abi, bak patlayacağım ben şimdi.
Devlet yapmıştır yani kim yapacak?
Heh, olduk şimdi ortayı bulduk.
Kim yapmıştır? Ama devletin başında kim var kim yok onu eleştiremeyeceğim burada yani şimdi.
Kim var başında?
Ya kim varsa kim var onu herkes biliyor. Ondan sonra bu pahalı o yapmıştır diyeceğim ama
Erdoğan ve orta Devlet Bahçeli.
ya ben şimdi şimdi taşıtamam kimseye. Niye biliyor musun? Demek ki hayat şartları öyle gö- gösteriyor. Öyle, öyle oluyor yani şimdi. Şimdi o yiyor ben bakıyorum diyemeyeceğim ben şimdi yani ama demek ki hayat şartları bunu gerektiriyor.
Yani burada şimdi buna bu şekilde devam edeceğiz.
Bu şekilde devam edeceğiz diyorsun o zaman.
Yani biri, biri yiyecek, biri bakacak.
Neden abi biri yiyip biri bakacak? Adaletsizlik değil mi bu?
Adaletsizlik de yani yapacak bir şey yok.
Adalet neresinde var?
Elimizde yapacak bir şey yok. Yani şimdi gidip de e, roket mermisi at atamayız.
Peki değiştirsek olmaz mı bu hükümeti?
Değiştirsek bence yine aynısı olur. He, gelen gelen giden aratır. Gelen giden aratır.
Daha aratılacak bir şey kaldı mı?
Daha beter olur. Yani AK Parti ararlar diyorum ben. Öyle, öyle düşünüyorum. Yani kendi düşüncem.
Düzgün bir şey kaldı mı?
He, düzgün bir şey kalmadı ama şöyle bir şey söyleyeyim. Hani
Nasıl, mülteci var mı çok mahallende?
var ama şöyle bir şey. Bir şey söyleyeyim mi? Ben AK Parti'yi savunduğumdan değil ama AK Parti giderse AK Parti bu millet arar. Ben söyleyeyim ama gelen giden aratılmıştır eskiden beri.
Neyini arayacak peki?
Niye biliyorsun? Gelen giden aratılmış. Şimdi tamam AK Parti sevmeyen çok insan var ama onu da yarın bir gün derler ki keşke o da olsaydı da bugüne düşmeseydik.
Tam neyini aratacak? Neyine?
He?
Söyle, ekonomi mi aratacak? Adalet mi aratacak? Neyini aratacak?
Ekonomi olarak ararlar. Adalet olarak, olarak ararlar orasına. Yani ne bileyim her yönden arayacaklar ben söyleyeyim. Çünkü gelen giden de yani gelen
Ya daha güzel olursa?
doksanlar hatırlayın.
Tam doksanda bir ay çalıştın mı on altı tane çeyrek alıyordun.
Ee, Şimdi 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 yani şartlar şartlar bunu gerektiriyor ama yani hiç hiç gelen de gelen de sütten çıkmış ak kaşık olmayacak yani.
Şimdi kaç tane çeyrek alabiliyorsun? Ya niye bunu gerektiriyor işte şartlar? Nereden biliyorsun?
Baltan parmağını yalayacak.
Yalamayan var, çalmıyorum, çaldırmıyorum diyen var Mansur Yavaş.
Öyle diyor ama o, o sözde o. Sözde o.
Sözde. Gördün mü bir hatasını?
Baltan parma baltan parmağını yalar.
Bir hatasını gördün mü?
Yok görmedim. Ama yani baltan parmağını yalar diyorum ben.
Ama yalamıyor işte, diyor ki çalmayacağım, çaldırmayacağım. Yemeyeceğim, yedirmeyeceğim.
Ee, ge, tamam o zaman geçsin bakayım, yapabilsin bakayım, yapabiliyorsun.
Vereceğim mi oy?
Ee, ben vermem. Ben vermem.
O zaman geçmeyecek. Devam, bu şekilde devam.
He, ben M H P diyorum olursa diyorum ama o da başka diyorum olmaz diyorum, öyle düşünüyorum. Ama hani kendi düşüncem bunu. Sütten çıkmış ak kaşık değil. O da öteki de ak kaşık değil ama ben M H P diyorum ama bilmiyorum gerisinde yani ben de kendi düşüncem. Belki de daha ideali vardır. Varsa isteyen söylesin burada yani. Çıksın.
Nasıl bu sene tatile gidebildin mi abi?
Ya tatile gittim de yani her şey çok pahalı. Uçak biletleri çok pahalı. Her şey çok pahalı. Ya bin lira bin yedi yüz lira bir uçak bileti yani. E, ondan sonra biz normalde altı yüz liraya uçuş yapıyorduk. Şimdi bin bin beş yüz uçak, bin iki yüz uçak biletleri.
Nereye gittin tatile?
Ordu'ya.
Oo, orada memleketine gittin.
Memle memlekete gittim ondan sonra.
Tatile değil. Tatile gitmedin. Antalya'ya falan, Bodrum'a gitmedin.
Yok ondan sonra ama yani her yok.
Otel tuttun mu? Bir de otel tutsaydın ne kadara çıkardın?
Ee, işte dört bin beş bin çıkardı.
Ne dört bin beş bin, on iki bin, on üç bin.
Ha, ha, on iki on üç bin çıkarttı yani. E, kendi köyde işte dayımın evinde falan kaldığım için hani ucuza gelmiş oldu.
Dayının evinde kaldım bir de.
Evet. Ya sıkıntı çeken var şimdi bir şey demeyeceğim de hani sıkıntı çekene de Allah yardım etsin, şimdi yapacak bir şey yok.
Abi Allah'a niye bırakıyoruz? Allah'a bırak.
E, yap
Allah yardım öyle olmuyor. Bak cami orada, git dua et gelsin, öyle olmuyor abi.
öyle olmuyor da yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok şimdi ne yapalım hani ucuca ucuca denk geliyor, bir şey diyemiyorsun hani.
Şükredenlerden ol.
He.
İsyan edenlerden olma.
He, he isyan edenlerden olmak istemiyorum.
Aferin. Sen isyan edenleri muhatap alma.
Şükreden olmak istiyorum.
Boş
Niye biliyorsun? Yani şükür diyorum biliyor musun? Beterin beteri var. Bu, bugün yarın ararsak ne olacak peki? Burada şu ucuca geliyor belki ama yaşıyoruz şu an, ayaktayız, ona bak. Ona bakıyorum.
Teşekkür ettim abi, eyvallah.
Teşekkür ederim.
Abi soralım mı?
Ne abi?
Ekonomik gidişat soruyoruz abi, nasıl değerlendiriyorsun? Sıkıntı var mı?
Biz anlamaz abi, biz yabancı.
Vallahi ondan anlamıyor da sıkıntı da var hemen hemen ya. Ortalık kriz ya.
Cebimiz nasıl abi? Çabuk tükeniyor mu cebimizdeki para?
Dayanmıyor ki.
Para dayanmıyor ki. Para mı kaldı ki ya? Biz ta Tokat'tan geliyor. Aa şimdi en kötü yedi sekiz milyar para gitti. Asgari ücret fazla olsan olacak ki. Zarar yani.
Peki neden bu hallerdeyiz abi? Üretmedik mi? Tarıma önem vermedik mi?
Abi üretim olmadı.
Politikalarımız mı yanlış?
Tüketici olduk. Üretici olamadık ki. Tüket, hep tüket, hep tüket, hep dışarıdan geliyor malımız. Tüketici olmadık. Hep üret şey, üretici şey ettik yani. İyi olmadı ya. Tüketici olmadık. Hep şeyci olduk. Üretici. Bir şey almadı yani.
Peki erken bir erken bir Cumhurbaşkanı seçimi olsa oyunu kime verirsin abi?
O, o kapalı sistem de. Ama e, Türkiye'nin durumu iyi mi?
Ben Mansur Yavaş'a veririm.
İyi değil.
Mansur Yavaş diyor.
Sen kime verirsin abi?
Türkiye'ye veririm abi. Nereye vereceğim?
Kime verin oyu?
Mansur Yavaş'a veririm ben de.
Aynen öyle.
Teşekkür ettim.
Bak. Yani acık dediğin zaman ne durumda demesini istiyorsun?
Mesela e, temel ihtiyaçlar.
Ya yemek yemek değil biliyorsun değil mi? Yani karnını doyurmak değil yani.
Evet.
Tamam. Maddi olarak mı?
Aynen.
Tamam. Maddi olarak orada da acı var, burada da acı var. Şimdi oradaki tabii devlet sana yardım ediyor, etmedi değil. Ama bedavadan da para vermiyor. Anlatabiliyor muyum abi? Sen bana sor, ben sana cevaplayayım.
Ya ben sana soracak bir şeyim yok. Yalnız burada yani açlık ne durumdadır?
Yok.
Burada çocuğun eğitimi bir defa ya. Çocuğun eğitimi, akrabaların var mı burada?
Var abi.
Nasıl bir eğitim verebiliyorlar?
Ben şimdi temelli... Yok yani.
Çok fark var. Yani orası burası sakın yapmayın ha. Yurt, yirmi beş yıldır orada yaşıyorum. Çocuklarımı orada büyüttüm. Orada fark yani sakın ha orası burayı bir tutmayın. Biz bunlara haksızlık ediyoruz. Biz geliyoruz tomarla parayla geliyoruz. Bin dolar bozuyorsun on sekiz. Buradakiler herkes ağzını açıp bakıyor. Yazık bu insanlara. Madyünden de bak abi, her şey maddiyat.
Bak eğitim.
Para.
Orada kalıyorsan bak orada bir düzen var, bir sistemin var.
Sen nerede yaşıyorsun abi?
New York'ta yaşıyorum.
New York'ta, Amerika'da.
Evet.
Amerika'da şimdi açık konuşalım burada.
Evet.
Amerika'da sigortayı özel mi yaptırıyorsun, kendim mi? Devlet ödüyor mu?
Biz sen istersen kendin de yapabiliyorsun, devlet de veriyor. Benim eşim öğretmen, devlet veriyor.
Devlet, devlet tamam.
Biz bedava hastaneye gidiyoruz. Ama eğer kazanıyorsun bak, haftada bin dolar kazanıyorsan iki yüz dolar verip sigorta yapabilirsin.
Evet. Sen konuş, ben de konuşacağım. Ha.
Gelir var, gelir abi. Para var.
Doğru.
Karnı doyurabiliyorsun.
Amerika olmadığı zaman
Bir cumhurbaşkanı ne yapıyorsa sen onu yapabiliyorsun. İstediğini...
sen bir tek tek şey yapalım abi.
Benim çok zamanım yok, ben gideceğim.
Amerika'da sigortası olmayanlar sokakta yaşıyor mu, yaşamıyor mu?
O illegal olanlar. Buradaki bak illegal olanlar.
Fark etmiyor, bir dakika. İlgili önemli değil abi. Ben de Almanya'da yaşıyorum bak.
Legal de, tamam.
Doğma büyüme Almanya.
Almanya farklı, Amerika farklı. Illegal olan.
Ama sahip çıkmıyor vatandaşa, doğru mu?
Eğer sen bak yok yok yok.
Bana cevabımı ver.
Vatandaş çıkıyor.
Sahip çıkıyor mu?
Homeless'lerin evi var, e, yatırıyor, her şeyini veriyor. Bir sürü imkanlar var ama illegal olursan yok.
Veriyor. Ha, ilgili demek istediğini söyle.
Yani illegal derken bu e, Irak'tan Suriye'den buraya
Ha.
Mülteci, mülteci.
geliyorlar ya. Mülteci, mülteci yok abi.
Kaçak mülteciler.
Kaçak çalışıyorsan yok.
Kendi vatandaşa veriyor diyorsun.
Veriyor.
Yanlış abi.
Değil. Ben yirmi beş yıldır orada yaşıyorum ama state bak state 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 değişiyor ha.
Yanlış abi. Bir dakika. Ben şimdi bak bak. Ama bak hemen bu bak tartışmaya gerek yok.
State state değişiyor. Benim yaşadığım New Jersey, New York söylüyorum sana.
Tamam.
Veriyor.
Ha, bölgeden bölgeye değişiyor, doğru mu? Ha bak işte bak net bunu demek istiyorum sana.
Değişiyor, değişiyor.
Yani Amerika dediği zaman bütün Amerika değil abi demek.
State, Amerika state eyalet. Abi ben seni izliyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim abi.
Ama bir dakika sen şimdi Türkiye bak işte bak abi Türkiye
İyi ki varsın abi. Görüşmek üzere abim.
Bak, bak.
tamam da bist du aus Deutschland? Ja, also ich bin auch aus Deutschland. Sind wir, sind wir so alle glücklich? Ha o zaman değil mi? Orada da var mı Job Center Hartz vier var mı? Ha parayı sana bedava bir dakika bir dakika abi şimdi sana anlatacağım abi.
Burada var mı? Bir saniye. Burada var mı job? Ya bir dakika diyorsun da.
Ama sen hep lafımı kesiyorsun.
Suriyelilere ama Suriye
Allah Allah. Burada var mı?
Dur dur dur.
Araplara var ama.
Abi burada da var abi.
Abim
Suriyelilere,
Burada da var.
Bravo.
Araplara var.
Aynen öyle.
Afganlılara var, Türk
Aynen öyle.
Bir dakika
vatandaşına yok ama.
Sıkıntı bak.
abla dur dur dur. Ben buna cevabını vereceğim.
hayır bak.
<laughs> Yani
Sıkıntı yok. Ben vereceğim. Gel abi sen yanıma.
Abi niye var orada biliyor musun?
Hiç tartışma abi gel.
niye var canım?
Sen biz orada ne kadar vergi ödüyoruz sen biliyor musun?
Dur hepsini söyleyeceğim ben şimdi. Dur
Biliyorum kardeşim.
Ne kadar ödüyoruz biliyorsan?
abi bunlara inatlaşmaya gerek yok bu abi ya.
Ne verirsen ver. Önemli değil ki.
Vergi vergi.
Ya önemli değil ne vermen.
Ne kadar ödüyoruz biliyor musun? Hani biliyordun?
Ya önemli değil bak.
Ya bir dakika kardeş Bruder warte
Ben maaşımdan bak
Bak bak.
warte warte.
yüzde kırk vergi ödüyorum.
Warte ich mach dir nur alle platt.
Evet.
Ich habe hier auch Geschäfte.
Bak bak.
Ver
Warte doch.
Bak bak.
Bir dakika
cevabını ha.
Bak bak sen
gel abi buraya. Gel abi. Gel abi buraya.
Kaçamak cevap
almışsın
Gel abi.
verme, kaçamak cevap verme.
çantan mantan bak buraya gelebilmişsin.
Kaçamak.
Sen burada bu Türkiye'dekilerini sorsana kaç defa Avrupa'ya
Bir, bir dakika.
Gel abi cevabını vereceğim diyorum sana.
gidebiliyor?
Nereye?
Var mı akrabaların?
Bende cevabı. Abi.
Ülke cennet nereye gidecek bunlar?
Cevabı bende. Bak bir dakika abi sakin ol.
Almanya'ya mı? Avrupa'ya mı?
<laughs> Ülke cennet diyor ya.
Cevabı bende. Bir dakika.
Şey, sen hangi ülkeye, hangi ülkeden geliyorsun?
Bak tartışmaya gerek yok.
Almanya'dan.
Sen niye gittin Almanya'ya?
Söyleyeceğiz abi.
Almanya'da
Bak onu.
Ülkeni bıraktın.
doğdum. Nasıl niye gittim?
Gel
Tamam dur.
Bir dakika.
Türkiye'ye geri dönüş yap.
Ya çık gel buraya.
Abi cevabı.
Okuyorum orada. Okuyayım geleceğim.
Gel burada okursun.
Ya geç onu geç.
Burada niye okuyayım orada başladım?
Ben döndüm temelli abi. Bir dakika bir dakika. Ben temelli döndüm. Al abi. Alman vatandaşıyım. Temel doğma büyüme oradayım. Göstereyim kimliğimi. Bir dakika gel sakin hiçbir şey. Burada da diyor ya abi iş yardımı falan vermiyor. Ben televizyona çıkmak hiç önemli değil. Burada abi benim elemanlarım var. Tamam mı abi? Burada dürüst mü konuşalım yoksa lagaluga mı konuşalım?
İstediğin gibi.
Ha sen burada işverene diyor musun abi sigortamı ve yatırma da şunu yatırma da sen bana fazladan para ver diye? Vergi kaçırıyor musunuz abi? Burada ev sattınız bir milyona ev satıyorsunuz beş yüz milyon noterde gösteriyorsunuz. Sen bunların vergileri kaçırırsan abi devletten, devlet de acısını başka yerden çıkarır. Almanya bir dakika abi. Almanya'da sen bir tane bir dakika bir dakika benim hiç sıkıntım yok. Ben açık konuş.
Kimin denetlemesi lazım? Bu kaçırma, vergilerin kaçırması kime önlemesi lazım?
Hepsinin cevabını vereceğim. Hiç sıkıntı yok. Bak ben hepsinin cevabını vereceğim abi. Hiç sıkıntı yok.
Kimin önlemesi lazım?
Sana önlemini söyleyeyim abi. Senle ben önlemem lazım. Devlet abi tek tek konuşuyoruz değil mi?
Benim ne gücüm var ki abi?
Ha. Devlet hangi şeyle e, şey yapmasına gerek, kusura bakmayın Türkçem fazla iyi değil. Hangisine baksın abi? Bizim etrafımız her yer sarılı. Tamam mı? Bizim önce ekonomi değil abi. Tamam mı? Almanya'yla Türkiye karıştırma. Biz önce bir bazı bir...
Sorsana Almanya'da vergi kaçırsın nasıl kaçırabilir? Hadi kaçır.
Almanya'da nasıl vergi
Söyleyeyim mi abi?
Hadi kaçır.
kaçıracaksın abi?
Ben orada bir dakika bir dakika. Galerici yaptım abi. Bir dakika söylüyorum.
Yok abi, de, bir saniye abi.
Söylüyorum.
Devleti mi engelliyor, vatandaşı mı engelliyor vergi kaçırmayı?
Bir dakika abicim. Hep
Almanya'daki en büyük suç, en büyük suç. Sor kendisine. Bak adam öldür, vergiden yediğin kadar ceza yiyemezsin. Almanya'daki en büyük suç bak.
bir dakika abi. Kaçırıyor muyuz?
Sor.
Kaçırıyoruz abi.
Ya
Ben de galericilik yaptım orada.
Tamam, neden cezaları yok abi?
Sayfamı da açayım sana. Bir dakika abi.
beş lira kaçırırsın. Ne kaçırabilirsin?
Bir dakika. Ama burada komple kaçırıyoruz abi ya.
Burada komple kaçırıyoruz abi.
Beş büyük beş büyük çete vardı biliyorsun değil mi?
Benim bak, He, söyle abi.
Beş büyük çete vardı değil mi? Godamanlar kaçırır burada. Burada halk mal kaçıramaz. Olan halkı oluyor. Tamam mı? Büyük iş adamlarına değil.
Sen,
sen, sen tuzun kuru. Senin burada iş yapıyorsun. On elemanın var diyorsun.
Dakika,
Tamam da gel bir. Arkadaşım sen burada kalmıyor musun? Yani
Burada da iyi değil. Hep diyorsunuz burada durum kötü. Almanya'da
ya tabii ki iyi değil. Orada kötü.
Ama Almanya'dan buraya tatile geliyorsunuz değil mi?
Ama bir, Ama bir sene
biz niye gidemiyoruz? biz niye gidiyoruz?
Yani-
Kredi alıp geliyoruz. Bir yıl kredi ödüyoruz tatile gelebilmek. Bir yıl orada sıkı sıkı sıkı.
Ablam sen burada kalıyorsun değil mi?
Almanya'dayım. Sıkı sıkı biriktirip geliyoruz burada.
Almanya'da mı?
Bitiyor püf dolandırıyorlar.
Abla onu boş ver.
Gidiyoruz.
Sen orada gıdanı bulabiliyor musun? Ya, yağ bulamadık doğru mu?
Abla gel burada yaşa.
Bir dakika, bir dakika abi. Bir dakika
Pardon, ben size bir şey söyleyeyim.
Mi yaşıyorum? Anlamıyorum ya. Vallahi anlamıyorum.
Ben size bir şey söyleyeyim. Sen buradan kalkıp Ankara'ya git. Sen Ankara'ya git. Burada mı yaşıyorsun kardeşim?
Burayı da O zaman başka istediği yerde.
Burada mı yaşıyorsun?
Almanya'da yaşıyorum ben.
Siz de Ben size bir şey söyleyeyim.
Ben Almanya'da Ben Almanya'da yağ yağmura vergi veriyorum.
Almanya'nın neresinde? Bir dakika.
Yağ yağmura vergi veriyorum.
Almanya neresinde yaşıyor? Bir dakika.
Yapabiliyorsun ama.
Almanya'nın neresinde?
Bak ona rağmen şimdi Didim'den mi geldin? Kuşadası'ndan mı? Nereden geldin?
Neresinde?
Ya yapmışsınızdır tatil ya. Yapmayın gözünüzü seveyim ya.
Almanya'nın neresinde?
Ya önemli değil.
Almanya'da yaşıyorum diye yalan söylemeye gerek yok. Ben Almanya'da yaşıyorum, yaşamıyorum.
Evet.
Ben sürünüyorum. on bir ay boyunca sıkıyorum.
Evet.
Bir ay burada affedersiniz orada köpek gibi çalışıp yaşıyorum.
Cumartesi, pazar gidiyor musun?
Cumartesi de gidiyorum.
Pazar da gidiyorsun.
Ben on üç on dört saat çalışıyorum.
Zor.
Ben Heh, bakın, Bu şekilde.
Doğru. Doğru zor. Zor.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir saniye. Zor. Anlat.
Bir şey
Orada. Ben konuşmak istemiyorum da yani memnun olmayan dönsün Almanya'ya. Niye bekliyorsunuz orada?
Kurulu düzen var diyor.
Burada tabii dönsün. Be- beğenmeyen dönsün. Ben de yurt dışında yaşıyorum. Ama hiçbir şekilde herkes kafasına geldiği gibi söylüyor.
Hanımefendi bir şey söyleyeceğim. Şimdi şöyle bir şey var. Siz burada tutmuşsunuz sıradan insanlar olarak hiçbir şekilde ekonomi bilginiz yok, o bilginiz yok, bu bilginiz yok. Tutuyorsunuz Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırıyorsunuz. Almanya ile Türkiye'yi karşılaştırmak saçma bir şey. Almanya'nın ekonomisiyle Türkiye'nin ekonomisini karşılaş. Hayır, Suriye
Türkiye Cumhuriyeti'yiz ya.
Almanya'yla hiçbir şekilde karşılaştırmadım.
Ya biz de Almanya'dayız. Biz de Almanya'dayız.
Bak, bak, karşılaştıran kendisi.
Hanımefendi ben demiyorum. Ben kim dedi? Kim dedi? Bir dakika. Ben demedim beyefendi. Siz deminden beri diyorsunuz. Hayır, siz dediniz ki deminden beri Almanya şöyle Almanya böyle dediniz de onun için diyorum.
Almanya şöyle böyle değil.
Kardeşim bak bir şey söyleyeceğim.
Almanya'da bak Almanya'da kötü olan insanların durumu var, tamam mı?
Bir dakika durursanız ben-
Yok değil.
Park yeri bulamıyoruz kardeşim, park yeri bulamıyoruz
Yok değil. Ya bırak abla parkı şimdi. Parkı bırak.
Niye? Hayır.
Park önemli değil. Ne araban var abi Almanya'da? Markasını söyler misin?
Benim arabam mı? E, benim arabam hiç önemli değil.
Markasını söyler misin?
Ben söyleyeceğim bakın.
Ya önemli değil, değil
Ben söyleyeceğim.
Sen abi bir saat çalıştığın zaman Almanya'da kaç litre yakıt, yakıt alıyorsun abi?
Çok basit bir şey ya.
Ben ya bir dakika. Şimdi Tamam, tamam, tamam.
Bir litre çalıştığın zaman sana ekonomiyi bilmiyor dedin ya abi.
Ekonomiyi bilmiyor dediniz. Buyurun o zaman oradan gidelim.
Bir litre- bir saat çalıştığın zaman kaç litre?
tamam, söyleyeceğim. Bir dakika. Ekonomiyi biliyoruz. Oradan geçtiniz yakıta. Yakıtın nasıl olduğunu biliyor musunuz dünyada?
Nasıl abi?
Petrodolar diye bir sistem vardır.
Varil fiyatı düştü ama şu anda.
Bir dakika, Bir dakika beyefendi. Bakın hem, bakın Siz burada tarafsız olmanız gerekirken siz bana bu şekilde yaklaşırsanız.
Düştü, düştü abi. Abi sen akşama kadar yalan söyle, ben seni dinleyeyim o zaman abi.
Hayır, ben yalan söylemiyorum kardeşim.
Ben sana bir soru sorup cevap vermiyorsun.
Ben de söylüyorum. Bak ben söylüyorum. Diyorum ki petrodolar denen bir şey var.
Bak yemin ederim bir daha gurbetçiye uzatmayacağım abi.
Bak abim ben ben söylüyorum.
O kadar yemin ettim ha. Söyle abi.
Dinlemiyorsun ki. Bir dolar.
Bir saat çalıştığında kaç litre mazot alıyorsun?
Ya kardeşim ben de onu söylüyorum. Bir dakika sus, dinlersen. Petrodolar denen bir şey var. Dolar, petrol dünyanın her yerinde dolarla hesaplanır. Hesaplayalım. Benim orada ödediğim iki euro. iki euro bir litre kaç yapar? otuz altı otuz yedi liraya geliyor litresi.
Birim tarzına bakacaksın abi, sen ne yaptın?
Kardeşim.
Birim tarzına bakacaksın.
Sen, sen, sen euroyu Türkçe'ye niye çeviriyorsun?
Ama ma maaşına çevirmen
Daha orada kalmış.
Tamam çevirelim.
lazım abi.
Dur, dur.
Sen beş bin euro maaş alıyorsun abi. Burada seksen bin yüz bin lira para alıyor.
Hayır, bir dakika. Dur, müsaade et konuşayım. Bir dakika abicim. Söyleyelim.
Kim alıyor abi?
Asgari ücret. Asgari kardeşim ben.
Ara abi.
Ben alıyordum. Kendi işimi yapıyordum. Kendi işimi yapıyordum ben.
O var, benim arkadaşlarım da kendi işi yapıyor.
Ben söylüyorum. Ha kendi işini. Ben çalışandan gidiyorum. bin iki yüz ile bin altı yüz euro arası asgari ücret var. bin euro ev kirası. altı yüz lirayla yaşa da göreyim. Bu kadar. Hadi.
Nasıl? Tamam doğru, haklısın, güzel haklısın. Maaşını sormak istemem de iki bin lira maaş mı alıyorsun?
beş bin lira alıyorum. Mercedes'te çalışıyorum. beş bin lira alıyorum. Mercedes'te çalışıyorum.
Yoktu abi.
Ya, ya var var tamam da herkes
Stuttgart'ta.
Abi on bin alan var ya.
tamam var var.
on bin alan var.
Mettingen'de.
beş bin euro mu alıyorsun abi? Ha, bir dakika.
Eski Petrak.
kırk altısı.
Allah daha çok versin abi.
Kaç sene önce işe girdin canım abi?
Ben kırk seneye geçtim, Mercedes'teyim.
Amca sen düzgün bir Zeitarbeit, kiralık işçiden gel.
Tornacıyım. Zeitarbeit değilim.
Zeitarbeit'e düşmeyin, çalışın.
Zeitarbeit değilim ben.
Düzgün çalışırsan her yerde iş var.
Düşme diyorsun değil mi abla? Nasıl şimdi işe girdiğin zaman hepsi kiralık firmadan girmiyor mu abla? Ka- bak kafanı sallama, dürüst cevap ver. Herkes her...
Okulunu okursan, mesleğini yaparsan hiçbir şekilde Zeitarbeit'ten girmezsin.
Allah Allah.
Evet, benim de iki tane çocuğum var.
Benim yüzde seksen abla yapma bak.
Zeitarbeit dışında girdiler, ikisi de çalışıyor.
Ben Heidenheim'den geliyorum, Ulm'den geliyorum abi. Bak bak.
İki çocuğum
Ulum'den
Abi
var, ikisi de mühendis.
mi? Aynı yerden geliyoruz. Bak bak dur, ben de Ulum'dan geliyorum.
neresinden geliyorsun oğlum?
Memmingen'den geliyorum ben.
Memmingen'den geliyorum.
Aynen biliyorsundur değil mi?
Sen bir kere Almanya'da yaşadığına inanmıyorum ama neyse ben ben, ben Heidenheim'den geliyorum abi.
Ya inan inanma canım, o önemli değil. O önemli değil.
Tamam.
Ama sen nasıl kıyas edersin arkadaş? Sen bizim durumumuz kötü diye biliyorsunuz ya. Bak bir, iki, üç hepimiz kötüsünüz diyorsunuz. Ama buraya bir saniye ablacığım. Ama buraya tatile geliyorsun. Nereye gittin? Bir saniye. Didim'den mi geldin? Bodrum'dan mı geldin? Sen nereden? Kuşadası'ndan mı? Abi Kayseri'den değil mi? Ne kadar harcadın? beş bin euro. Harcıyorsunuz paraları. Ondan sonra biz sürünüyoruz. on bir ay çalışıyoruz. Abicim bak kötü olan insanlar. Bak bak kötü.
Yalan mı söyleyeyim?
Ben
Tatile nasıl gelebiliyorsun?
Ben ama Almanya'da bir gün olsun gidip restoranda yemek yemiyorum on bir ay boyunca.
Burada herkes restoranda mı yiyor abi?
Abicim çık dolan, birlikte gidelim. Kafelerin yüzde sekseni yerli halk.
Abi, okul için Çantasını alamıyor abi.
Kardeşim geçin ya. Dışarıdaki arabalardan ya yolda gidilmiyor Allah rızası için.
yirmi altı milyon araba var abi.
Ya eğri oturup doğru konuşalım gözüm.
Yüzde sekseni bilmiyor ya. Sen geç onu ya.
Ne yiyorsunuz? Bu taraf zaten.
Bu, bu taraf bir dakika. Sizi, bir dakika. Türkiye'deki herkes diyor ki.
Bak senden aynı yerden
çıkmaz.
Aynen abi.
Sa bak, bu, bak bu memlekette saadetli köpekler yok oldukça iş düzelecek. Onlar ne zaman azalırsa memleket düzelir. Bu memlekete ta Osmanlı'dan bu zamana kadar tamamen saadetli köpekler vardır. Halen daha var. Onlar ne zaman azalırsa Türkiye düzelecek. Mesele budur. Ekonomi, ekonomi hikaye. Saadetli köpeklere dikkat edin.
Teşekkür ederim.
Onlara dikkat edin.
Oranın kahrını niye çekiyor? Abi, gel buraya, burada sarayda yaşa.
Ben buradan bir insana soruyorum. Diyorum ki kalkıp buradan diyorum.
Ne kadar yaşar biliyor musun dayı? İki hafta. Bak iki ay sonra döner.
Senin bir liran burada on sekiz lira olduğu zaman şöyle bir düşüncen ya. Benim milletim, vatanım ne duruma gelmiş?
Almanya'da yaşayıp bir hafta, on gün, bir ay asgari ücretle yaşadığı halde gelip Türkiye'de tatil yapıyor. Türkiye'deki asgari ücretli Avrupa'da bir hafta tatil yapabiliyor mu?
Gidemez ki, gidemez ki.
Çıkamıyor, çıkamıyor.
Tamam, hayır, hayır. Siz Almanya'da yaşıyorum dediniz. Yeni dönüş yaptım dediniz.
İki sene oldu. Hayır. Hayır.
Asgari ücret mi alıyorsun?
Usta, şöyle söyleyeyim.
Asgari ücret.
Şu etrafımızda, etrafımızda gurbetçi olmayan bir tane insan var mıdır? Yıllık yurt dışına çıkıp seyahat edebilen. Bırakın yurt dışını. İnsanların şuradaki parklarda oturmasını
Bunlar iş, bunlar iş durumundan bahsediyorlar. Senin yaptığın ihracattan, ticaretten değil. Burada bir çalışanla Avrupa'nın çalışanını bunlar karşılaştırıyorlar sana.
Abi herkes yapabilir. Ben de döndüm diyorum bak, ihracat yapıyordum.
Ama tamam da Ya Türkiye'nin yetmiş milyonu, seksen milyonda ihracat yaparsa çalış, kim çalışacak bu memlekette?
Çalışana sormayacağım bir şey.
E bunlar çalışandan bahsediyorlar sana.
Ben ne yapayım abi?
Gerçekten Avrupa'dan gelenlere uzatma abi şu mikrofonu ya. Yaşamıyor muyum acaba ya? İnanılmaz.
Biliyorum abi,
Vallahi
bir T L on yedi euro olduğu gün biz de Avrupa'nın her yerini sokak sokak gezeriz.
Aynen.
Ama şu an Türkiye'deki insanlar parklarda, bahçelerde gezmek zorunda. Bu insanlara fazla görülemez. Aynen. Herkes her gün buralarda.
Bak açık açık üç bin beş yüz euro boş Rexroth'tan alıyorsun abi bak.
ya, ya abi ayıp ya. Ayıp. Ayıp. Ayıp.
Boş Rexroth'u biliyor musun?
Ayıp.
Boş ben niye dürüstü söylüyorum abi? Boş Rexroth'u biliyor musun?
evet, Evet.
Ha.
Benim çalıştığım yerde onun gibi evet.
Abi bana öğretme Liberty.
Ya bilmiyorsun.
Bak, nasıl bilmiyorum?
Bilmiyorsun, konuşuyorsun.
Ben oradan Diyorum bak, üç bin beş yüz euro maaş.
E nerede çalışıyorsun arkadaşım? Ya ne?
Abi ne
Allah Allah. Ya arkadaşım. ya,
Abi senin maşine füre de olsan ne olursa olsun canım abi.
ya iki bin al. Bırak üç bini.
tamam.
Bırak bırak.
iki bin euro.
Sen iki bin mi alıyorsun?
Kaç para kira? ben kendi galeri işi yapıyordum, bıraktım, temelle geldim ben.
Sen ne Galeri işini.
Aynen.
Aldın.
Ne aldım abi?
Bıraktın.
Bıraktım, geri geldim. Çoluğum çocuğumu aldım, hep geldim.
İş de yapmıyorsun.
Yok şu an yapmıyorum abi.
Şu an yapmıyorsun. Nereden al, nasıl geçiniyorsun?
Evet, aynen şu an. Alıyoruz abi, gelirimiz var, şeyimiz var.
Nereden geliyor
Nasıl ama yani? Ne
Var abi,
abi?
geliri? Nerede var yani?
gel, dolmuşum falan var benim abi.
Neyin?
Gültepe'deki dolmuşlarım var. He, aynen öyle.
Dolmuşların var değil mi? Bir saniye.
Dolmuşların mı?
He.
Hangi parayla aldın?
Rahmetli babamdan kaldı. Değerini biliyoruz ama bir dakika.
Bak orada, bak orada çalışıp orada sattığın malla aldın burayı.
Değerini biliyoruz. Bak bak. Hayır hayır hayır.
Arkadaş, Allah Allah.
Hiçbir şeyim yoktu. Bak abi otuz iki yaşındayım. Kolay kolay ev alamazsın abi.
Arkadaşım sen burada bak.
Almanya'nın sayesinde selbstständig olmuşsundur.
Aynen, aynen.
Kimse
Abi
Ben Fransa'da geldim. iki bin on üçte gittim.
Buradan para kazanıp da gitmedin Almanya'ya.
Evlilik yaparaktan gittim.
Yok.
Evlilik yaptım gittim.
tam param var mıydı giderken?
İki damat gittim.
Param var mıydı giderken?
Vardı.
Ne, param vardıysa niye gittin?
yedi yüz elli euro ile oraya gittim.
Bak gittin, çalıştın.
Bak dinle beni, dinle dinle. Yedi, dinle.
Orada çalışıp biriktirdin değil mi?
Bir dinlesene beni ya. Bir sus anlatayım ya.
Dinlememe gerek yok. Çalıştın, biriktin değil mi?
Ben bir şey biriktirmedim kardeşim.
Biriktirip geldin burada iş kurdun.
Ben iki bin on dokuzda beş yüz bin euro para batırdım.
Adam birikti.
Haberin var mı? iki bin on dokuzda beş yüz bin euro para batırdım. iki bin on üçte evlendim gittim. yedi yüz elli euro para vardı cebimde. iki bin yirminin ortasında Türkiye'ye geldim.
Evet.
iki yüz euro vardı cebimde.
Buraya gelirken.
Evet, iki yüz euro vardı. Hiçbir şey getirmedim. Pasaportsuz geldim ben Türkiye'ye.
Evet, evet.
Sınır dışı oldum, tamam mı? Şu an gitmiyorum.
Tamam. Tamam.
Ama oradaki bağlantılarımı kullanaraktan,
Ön yargı yapmayalım abi.
Evet, evet,
oradaki çevremi, dur bir saniye.
Ön yargı olmayalım. Ha.
evet.
Çevremi kullanaraktan geldim. Şu an bir senede ticaret yapıyorum.
Tamam. Tamam.
Belki benim günüm yüz elli iki yüz euroya, belki üç yüz euroya geliyor.
Süper. Süper. Tamam bak.
O zaman sen de dön.
Bak ben dönemem.
Ben döndüm. Orada B M W'ye biniyordum.
Ben dönemem burada.
Dur dinle.
Ben dönemem.
Son kasa B M W'ye biniyordum.
Ben dönemem.
Burada Ford Connect'e biniyorum. Aradaki farka bak.
Arkadaşım ben dönemem.
Hadi benimle konuş.
Çünkü buradaki ekonomi
Abi şey yap, seni alayım, kapatacağım.
Yok benimle konuş, benimle.
sıkıntı. Bak o zaman nasıl?
Ben yapamıyorum. Kaç yaşındasın abi sen?
Bak dinle dinle bak. Bak şurada ne kadar yerli var.
Sen kaç yaşındasın? Bana bir söyle.
Nasıl yaptıysan bu sistemi adamlara anlat da bak bu dayım da yapsın.
Sen kaç yaşındasın?
Şu da yapsın. Şu da yapsın.
Yapan yapıyor abi.
Bak anlat hepsine.
Ya ben yirmi dokuz yaşındayım ya. yirmi dokuz yaşındayım ben ya.
Anlat hepsine. Ya abi bırakın ya, dalga mı
Ne yapayım ben?
Yapan yapıyor abi.
geçiyorsunuz ya?
Niye buradaki esnafların hepsi aç mı?
Anlatayım sana, göstereyim.
Abi esnaf
Esnafların hepsi aç mı?
Sen geç onu ya.
aç değil.
Bir dakika, esnaflar aç
Aç olan insan çok, gözünü
Çok yanlış konuşuyorsun.
Sen niye diyorsunuz ki?
seveyim ya. Bak Türkiye'de yüzde yirmi beş zengin var.
Diyorsun ki hepsi zengin olsun.
Bak yüzde yirmi beş zengin var.
Bak bak.
Vergi kaçırdım. Bir şeyler yaptım.
Diğer yüzde yetmiş beş fakir.
O beni bağlar. O sizi bağlamaz. O benim işim.
Tamam, ben de sana diyorum ki
Yani sıkıntılı.
Kimseyi bağlamaz.
Almanya'da hepsi zengin mi?
Kıyaslama.
Almanya'da hepsi zengin mi?
Burada söylesin bir tanesi olduğunu haydi.
Değil, değil ama değil, değil ama bak.
Almanya'da hepsi mi zengin abi? Ha, Almanya'da Job Center sana üç yüz lira para verdiği zaman adam bir tane sigara işte günde on euroda.
on iki euro civarında şu an Fransa'da.
Bir de on beş euro da var, önemli değil.
on iki euro.
on, on beşi de var, önemli değil. on euro sigara, bir dakika.
Herkes benden sigara istiyor. Gönderdiği tırların içine sigara koy diyorlar.
on euroya sigara alsa.
Avrupa'da raflarda yağ bulunmuyor, şeker bulunmuyor Avrupa'da raflarda.
Anlamazlar, anlamazlar abi, anlamazlar, anlamazlar. Hiç sıkıntı yok.
Arkadaşım nerede olursan ol çalışman gerekir bak.
Bir dakika, üç yüz euro devletten sana verdiği para yetiyor mu?
Bak o ayrı.
Şimdi bu, bu ülkeyi kötülüyor mu övüyor mu?
Bir dakika, üç yüz euro.
Ben onu anlamadım ki.
Bak ülkeyi diyor kötülüyor mu?
Ben, ben,
Ülke değil o.
Bak bak
önemli. Ekonomi,
Ülke başka.
Türkiye'nin
arkadaşım bak bak bak
ekonomi, ekonomi,
ekonomisini övüyor mu kötülüyor mu?
beni bir dinle, beni bir dinle.
He.
Ülke yediden yetmiş yeri cennet, tamam mı bak? O ayrı bak.
Tamam.
Ben her yere gittim.
Evet. Evet.
Diyarbakır, Mardin, İzmir, Çeşme, Trabzon.
Biz de gidiyoruz. Daha iki gün önce Antalya, Denizli, Bursa, İstanbul'a geldim.
Bak bak bir dinle beni. Bak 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 bak. Bu bak bana bak.
Yarın Kayseri'ye gideceğim.
Ülke ülke hakkında hiç kimseyi konuşturmam.
İşlerimden dolayı. Ben de geziyorum.
Biri bir kelime negatif konuşamaz ülke.
Tamam, sen ne dedin söyle de abi, yorum yapalım biz de.
Ben sistem, yönetim, tamam mı? Ekonomi kötü.
Değiştirin abi, ne yapayım?
Yöneten insanlar doğru yönetmiyor.
Bence ne yapacak biliyor musun?
O bambaşka bir şey bak.
Avrupa'daki oy verme şeyini alacak önce.
Neyi yönetmiyor?
Tabii. O aynı, bravo.
Avrupa'da hiçbiriniz oy kullanamayacaksınız.
Aynen öyle.
Ben kullanıyorum, sen kullanmayacaksın.
Ke, aynen öyle.
Tamam.
Doğru.
Sen gidiyorsun, Euro on sekize bozdurmuyorsun ya burada.
Doğru. Doğru. Bravo, aynen.
Ne yapıyorsun? Gidiyorsun Tayyip'e basıyorsun, M H P, C H P, H D P. Kime basıyorsan basıyorsun.
Doğrudur. Doğrudur.
Onu sen kullanmayacaksın.
Aynen öyle. Aynı şeyi konuşuyoruz.
Onu senden alması lazım.
Aynı şeyi konuşuyoruz. Aynen.
Ama buradakini de kötü mü?
Tamam.
Gitsin herkes çalışsın abi.
Teşekkür ettik. Çok sağ ol, eyvallah.